Yağımız bitti, ne yapacağız diye bir korku salınmaya çalışılıyor topluma. Ama stoklarda olduğunu zaten bu konudaki uzman ya da yetkili herkes söylüyorlar. Temmuz ayına kadar herhangi bir sıkıntının da olmadığını, bu konuyla ilgili baskınlar, denetimler de vardı stokçuluk yapanlara dair, görelim efendim.
Zabıta ekipleri marketlere girdi, yağ raflarını ve depoları tek tek kontrol etti.
Gaziosmanpaşa Belediyesi zabıta ekipleri kendi ilçelerinde bulunan marketlerde denetim gerçekleştiriyor. Özellikle de marketlerde fahiş fiyat denetimi yapılırken bir yandan da malların depoda saklanıp saklanmadığını inceleyecekler ve bizler de A Haber ekibi olarak onların bu denetimine eşlik edeceğiz.
Yağlara baktım, yağ bulamıyorum. Yağ maalesef kalmamış.
Kalmamış. Yağ sorunu var mı sizce normalde?
Bence yağ sorunu yok ama bunu saklıyorlar bence.
Zabıta ekipleri şu anda raflarda incelemelerini yaptı ki burada normal şartlarda yağların olduğu belirtiyor ama şu anda raflar boş, yağ yok. Zabıta ekipleri de marketin şimdi deposuna gidecek ve deposunda yağ var mı yok mu şimdi görüntüleyeceğiz.
Kontrol ettik. Depoda şu an yağ yok. Sipariş sevkiyat beklediklerini söylüyor mağaza sorumlusu. Bu akşam itibariyle ürünün tedarik edileceğini, yarın raflardaki yerini alacağını söylüyor.
Bu marketin içerisinde de yine yağ reyonuna geldik ve burada raflarda yağ var mı ona bakılacak. Evet, burada da ayçiçek yağının olmadığını görüyoruz. Raflar boş.
Ben 3 gündür geliyorum. Ve sabah geldim, çocuğu bıraktıktan sonra döndüm. Daha sonra tekrar geldim. Şimdi de geldim, gene yok yağ. Ve 3 gündür de yağ alamıyoruz biz.
Şu yandaki market yağ dolu. Ama bunlar da yok.
Bir tane dahi depomda benim yağ yok. Bakın buraya açtım, oraya açtım. Hepsi burada. Hiçbir şekilde bir adet dahi stok yapmadık. Yani elimizdeki bütün mevcut stok şu an bu. Depoda stoklama yapmadık, müşteriden saklamadık. Hiçbir şekilde hiçbir müşteriye yok satmadık. Elimizde ne varsa ortaya bırakıyoruz. Almak isteyen bütün müşteri alıyor yani.
Buradaki fiyatın değişmesinin, 3 günde değişmesinin sebebi siz kendiniz mi etiketi değiştirdiniz yoksa firma mı size farklı fiyat sundu?
Biz kafamıza göre değiştirmiyoruz.
Firma mı farklı?
Şimdi biz bir kere hazırlıklı değiliz. Yani elimizde atıyorum 1000 teneke yağ yok. Her zaman raflarımıza yetecek kadar yağ vardır elimizde. Yani kalkıp da depolarda biz binlerce yağ stoğu yapamıyoruz.
Şu anda bizim ülkemizde ne meyve sebze sıkıntısı var, ne hububat sıkıntısı var, ne de ayçiçek yağı sıkıntısı var. Değerli izleyiciler, memleketimizde şu anda yıl sonuna kadar, yaz sonuna kadar herhangi bir ayçiçek yağı sıkıntımız yok.
Şu anda yağ problemi yoktur efendim. Toptancımız yağlarımızı getirmiştir. Bizim elimizde vatandaşlar panik yapmasına gerek yok.
Ekipler tüketicinin korunması hakkında kanun kapsamında işletmelere etiket, tarife bilgisi ve satıştan kaçınma ile ilgili işlem yaptı. Ekipler ayrıca talep ve şikayetlerin Alo 175 tüketici danışma hattına iletilebileceği konusunda da vatandaşları bilgilendirdi.